Hey, all you brawlers out there, listen up. I'm beaming a hot new tune
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Knockout City oynuyoruz arkadaşlar.
for this fight.
Multiball geldi. Takımları gösteriyor şu an. Evet. Ortadaki de benim. Efsane hareketler yapıyorum şu anda. Ben de inanamıyorum nasıl yaptığıma. Round başlıyor. Yerde toplarımız var arkadaşlar. Bunları rakibe vurmamız lazım. Bütün rakiplerin ananı avradını derken bütün rakiplerin iki canı var bakın. Bunlar özel şeyler. Tek atıyor. Bildiğim kadarıyla anlatacağım size. Ben de daha yeni başladım. Q ile böyle hızlı hızlı dönebiliyoruz. E ile de böyle yapıyoruz. Space zıplıyor. İki kere space'e basarsanız şöyle bir planör gibi bir şey açılıyor arkadaşlar. Sağ tıkta gelen topu savunma yapmanızı sağlıyor. Şuradan şu multi top ball'u alayım. Bakın şöyle. Rakibe kilitleniyorsunuz. Odaklanıyor zaten belli bir range'de. Rage'de. Kilitleniyor rakibe, otomatik top kendi gidiyor. Bir yerde bir tane top var. Top bulmam lazım. Takım arkadaşlarım yardım etmem için. Evet, geldi zaten. 7-5 öndeyiz şu anda. Sol altta görüyorsunuz bir canım kaldı. Bir topu savunma yapamazsam büyük ihtimal ben de yeniden doğacağım. O kim lan? Şöyle bir hasar verdim. Çok güzel. Bakın öldüm. Sağ tık atamadım.
It's all tied up.
Nasıl tuttu be?
Gold team needs one more point to win the round.
Top gelmiş ama
Gold team wins.
kaybettik. NT, NT. Hemen yeni round'a geçiyoruz arkadaşlar. Şu an yeni rounddayız. Map aynı. Oo, çok kötü oldu ya. Odaklanmadı. Bakın gördünüz mü? Sağ tıkladı. Ben daha atmadan sağ tık yaptı. Onun için topu ben sonradan attım ve öldü.
It's all tied up.
Sağ klik atamadım. Şimdi attım. Ta arkadakine gitti.
Gold team takes the lead.
Aga. Asist yapmışım orada.
Gold team takes the lead.
Görüş açım yoktu onun için. Yandan gelen topu göremedim. Şuradaki düştü bir. Arkadaşım. Q yaparken vurduğu için sağ tık atamadım. Gerçekten zevkli bir oyun arkadaşlar. Oynamanızı tavsiye ederim. Bakın tuttum orada. Düş vurdum. Şimdi bir tane daha vurursam evet asist verdi. O nereden geldi bana?
Blue team takes the lead.
Bizim adımıza maç puanıymış. Bakalım. Bir kişiyi daha öldürürsek. Oo, bu çok kötü. Evet, kazandık ilk round. 1-1 şu an final roundundayız. Bakalım neler yapacağız. Hemen yeni rounda geçiyoruz arkadaşlar. Final roundundayız. Kazanırız gibime geliyor, bakalım ama. Düşürdüm bir tanesini. Evet, evet, çok güzel. Şu an çok güzel, 2-0 öndeyiz. Canlarımız sadece bir tane takım arkadaşımızınki bir. Hadi be, duvarın arkasına kaçtığı için. Oo. Çok iyi oynadı orada bana karşı. Hiçbir şey yapamadım gerçekten. 3-2. Bir farklı öndeyiz. Farkı açmamız lazım. Oo. Evet. Bu güzel oldu bizim adımıza ama 6-3 öndeyiz. Bakalım. Adamlar gerçekten karşı tarafta iyi oynuyor. Biz koordine olamadık bir türlü. Şöyle gördüm bir tanesini. Şunu vurabilirsem derken o tren çarptı ya. Arkadaşlar tren çarptı. Çok yakın geçti ya. Ne ara geldi be? Aa. Şurada. Topu gördüm hemen. Aldım. Tek bir toptan. Nasıl kaçıyorsun sen ya?
Evet, round'u kazandırdım. Yes. 10'a 7. 2-1 kazandık arkadaşlar toplam roundlarda. Oyunu nasıl buldunuz arkadaşlar? Yorumlarda belirtir misiniz? Daha çok gelmesini istiyorsanız beğenip yorum atabilirsiniz. Kanala abone olmak için abone olma butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Bana destek için gerçekten benim için çok önemli. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.